Kanalımıza hoş geldiniz. Canlı yayında küfretti, Müge Anlı çileden çıktı. Foyalar ortaya çıkan sahte gelin şebekesinde Özden Kum'un oğlu stüdyoyu karıştırdı. Müge Anlı da bugün ardı arkası kesilmeyen iddiaların ardından verdikleri tepkilerle dikkat çeken Kum ailesi başarılı gazeteciyi çileden çıkarttı. Afyonkarahisar'da yaşayan 25 yaşındaki Halil Kurt iki kez sahte gelin tarafından dolandırıldığı iddiasıyla Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. Müge Anlı ile Tatlı Sert canlı yayınına katılan aşk tuzağının kahramanı sahte gelin Senem bakın hangi sözlerle kendisini savundu. Halil Bey'in annesi Emine Kurt, üvey anneannenin de bu dolandırılma işinde olduğunu iddia etti. Üvey anneanne iyi niyetle bu işe girdiğini söyledi ve iddiaları kabul etmedi. Sahte gelin Senem'in kimliğine baktığında 39 olduğunu gören Halil Bey, fotoğraflarda genç göründüğünü ancak yüz yüze geldiklerinde durumun farklı olduğunu dile getirdi. Sahte geline ilk etapta 16 bin verdiklerini ancak bu parayı da anneannesine verdiğini söyledi. Sahte gelinin kızı Dilan Kartal da annesini suçladı ve kendisinin de bu suça alet edilmeye çalışıldığını dile getirdi. Dilan'ın annesiyle diyalogları stüdyodakileri de şoka uğrattı. Sahte gelinlere aracılık ettiği iddia edilen Halil Kurt'un üvey anneannesi Özden Kum'un oğlunun stüdyoda küfür etmesi üzerine Müge Anlı, "Beyefendi arkanızı dönüp küfür ediyorsunuz. Buraya gelip bilmem ne yapıyorsunuz ama kusura bakmayın. Bakın beyefendi, 2016'dan itibaren annenin sözüm ona yeğeniniz tarafından Afyonkarahisar'a kadın getiriyorsa, o kadınlar da durup 15 gün kaçıyorsa ve en sonunda da kendi torununa getiriyorsa, iki tane komşusuna da getiriyor ve onlar da kaçıyorsa, getirdiği kadınlar da fuhuş yapmaktan cezalı kişilerse, siz arkanızı dönüp ona buna bilmem ne söyleyemezsiniz. Siz annenize döneceksiniz. Anne aldığın paraları ne yaptın diyeceksiniz. Eğer haberiniz yoksa dedi. Agresif tavırlarıyla dikkat çeken Özden Kum'un oğlu Hakan Kaya stüdyoda gergin anlar yaşattı.